Çanta içinde kağıt veya bezle sarılı olarak taşınması önerilir. Açıkta, kemerde veya cepte taşınması suç teşkil edebilir. Özellikle yay destekli, otomatik, sustalı ve kelebek bıçakları gibi kolayca gizlenebilen ve hızla açılabilen bıçakların taşınması her türlü durumda yasaktır. Türkiye
Yüzde bir plastik bıçak. Yüzde sekiz kahvaltı bıçağı. Yüzde yirmi beş domates bıçağı. Yüzde kırk dört falçata. Yüzde elli iki çakı. Yüzde altmış beş kampçı bıçağı. Yüzde yetmiş iki sürmene bıçağı. Yüzde seksen bir şef bıçağı. Yüzde doksan iki Osmanlı kılıcı. Yüzde bir plastik.